Orçun Hikmet Osmaniye son çağrı.
Erzin Belediye Başkanımız Sayın Ökkeş Elmasoğlu.
Meydanımıza şeref vermiştir.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burası bir er meydanı. Bu er meydanında bine yakın sporcumuz yarışacaklar, ter dökecekler. Hatay'ımızı, Hatay'ımızın güzelliklerini, zenginliklerini dünyaya tanıtıyoruz. Bu çalışmalarımızın başında Sayın Belediye Başkanımız Lütfü Savaş, hem bir bilim adamı, doçent doktor, hem bir spor adamı, hem bir kültür adamı. Onu canı gönülden alkışlıyoruz. Bu onun eseridir.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı, güzel, centilmence, kaos çıkmadan, kavga çıkmadan, birbirini incitmeden tam Türkiye yarışır, müsabakalar temenni ediyorum. Bugün burada Hatay'ın hem kurtuluşunu hem Hatay'ın anavatanla buluşmasının günüdür. Biz bu sporun hakkını vermek zorundayız. Bu seremoniyi yapacağız ki dünya bu paçavra mı spor mu diye baktığında Türk sporu olduğunu anlasın. Bu sporcudan başlayıp tribüne kadar hepimizin bu hizmeti birlikte yapması gerekir ki dünya bizim aba güreşimize onlar da sarılsın. Bu estetik, centilmence yapılan Türk sporu dünyaya yayılsın Avrupa'da, dünyada ve olimpiyatlarda. Türk'ün aba güreşi de artık literatüre girsin.
Biz bugüne kadar gerçekten de çok emek ettik. Tabii ki İbrahim Hocam bu emeklerin en fazlasını yaptı. Ama şu anda ismini sayamayacağımız birçok arkadaşımız, büyüğümüz, kardeşimiz Türk'ün aba güreşini dünyaya tanıtmak için her türlü çabayı sarf etti. Artık biraz önce İbrahim Hocam'ın dediği gibi artık dünyanın her noktasında aba güreşi yapılıyor. Bu bizim şerefimiz, namusumuz, aynı zamanda gururumuz. Güreşleriniz hayırlı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Tamam, çağıracağım.
Ve ödüllerini takdim ediyorlar. Şampiyonumuzu ve antrenörümüzü ve kulüp kuran pehlivanların hamisi, güreşlerimizin hamisi Sayın Başkanımızı ve ekibini coşkuyla alkışlıyoruz, coşkuyla.
Sayın Mehmet Emin Bey'i sağa davet ediyoruz. Alkışlarla. Evet, şimdi bir ödülümüz daha olacak. Veteran takımımız, buyurun gelebilirsiniz. Ödül törenimiz sona erdi. Teşekkür ediyoruz.
altmış, altmış beş kilogram. altmış ve altmış beş kilogram. altmış, altmış beş kilogram. altmış ve altmış beş kilogram. İkinci, üçüncü tur. Hazırlansın.
Ali Özdemir Hatay.
Şimdi de kürsüye.
Fatih Önalan, Ankara. Ben de kaldır.
Nazan hocam.
Emre Karaduman, Kocaeli. Hakem.
Çocuklar kaldır elleri, gel.
Bu tarafa gelin gençler. Kameranın önünü kapatmayın. Gelin bu tarafa. Gelin. Gel biraz daha bu tarafa.
İçin büyük bir alkış alalım lütfen. Tebrik ediyoruz sporcularımızı. Onlar için. Doçent Doktor Lütfü Savaş.
Başkanım.
Var mı telefon? Ya o.
Yakıştır başkanım. Allah'ını seviyorum.